Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, tek bölümlük korku oyunumuza hoş geldiniz. Kısa bir korku oyunu kendisi. Ee, çok da korku ögeleri barındırdığını düşünmüyorum açıkçası oyunun. Sadece güzel kız var. İzlemek için de yeterli bir sebep olduğunu düşünüyorum yani. Güzel bir gacı beni kovalıyor. Daha ne olsun yani diyerekten. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim. Hadi go. Şimdi. Önce ben bir oyun sesini biraz kısabilir miyim? Gerçekten çok fazla çünkü. Şunu da high alıyorum. Yani bu oyunda da high grafik kurtarır beni diye düşünüyorum inşallah. Kawaii'mi seçeyim. Katilimi seçiyorum şu an bu arada. Bilginiz olsun. Ben şu ablayı beğendim. <laughs> Ben beni bu ablanın kovalamasını istiyorum. Madem kovalanacağım, bari beni bu abla kovalasın. Yes. Don't let her catch you. Find a way out of the house. Ee, seni yakalamasına izin verme. Evden kaçmanın bir yolunu bul. Evden çıkmanın daha doğrusu. Beş canımız var. Beş kere ölürsek oyun baştan başlıyor bu arada. Ana benim sensitive yine gitti ya. Bir saniye. Tamam, yeterli gibi. Oyun neydi? One Night with Kawaii. O ne lan? Anladım. Doka iki. Ben bir saklanayım da. Anahtar aldık ya, kesin bir şey gelir. U resmi hoşmuş. U resmi hangisi ya? Bu oda net kokuyordur. Kulaklıktan geldi kokusu. Ne kokacak lan bu oda? Kimse gelmiyor. Çıkıyorum o zaman ben.
E, kapı açılmıyor. Lan anahtar gitti elimden. E, anahtarıma ne oldu? Ha. Ne oluyor? E, ben düştüm, bir şeyler oldu bana. Oğlum bu gelirken ses falan çıkart... An Çıkarmıyormuş galiba chat gelirken ses falan. Bir şey diyeceğim. Salak değilmiş bu yapay zeka. Salak değilmiş, şeymiş. Ee, görürken girersen öldürüyormuş. Ben yapay zekayı fazla hafife almışım, pardon. Benim hatam.
I need to remove the boards and find the key to the lock.
Door leading to... Şey, çıkış kapısı kilitli ve tahtalarla kaplı. Bir çekiç bul e, bu tahtaları kırmak için. E, an, çıkış anahtar lazımmış bir de. Bir hem o tahtalar için hem çekiçle kırıyormuşuz işte. E, bir anahtar lazımmış. Metal bir kutunun içindeymiş. Bir sonraki odadaymış. E, bir tane neydi o? Şey var ya. Çivi falan söktüğümüz alet. <laughs> Adını unuttum. Ee, şey chat. Tornavida. Hı. Tornavida bul. E, Bodrum'da ve bu kutuyu aç diyor. Şu an görevimiz o evden çıkmak için bunlar. Ananı sikeyim. Çok pardon. Tırstım da bir an. Aga bir şey diyeceğim. Ben yürüyemiyorum buraya atlayınca. Niye? E kaldım ben böyle. Öldüm ben bu arada. Öldüm bu arada net. Matkap değil ya, tornavida. Ha, deneme kızım bu. Evet. Ben buraya düşünce böyle kalıyorum chat. Ve üç canım kaldı. Ben patlayacağım <laughs> birazdan.
Bir dakika. Sonraki odada anahtarın kutusu var dedi. An- <laughs> Tamam. Peki. Shift'le hızlı koşma falan oluyor mu acaba? Yoksa normal mi gidiyoruz anlamadım. Ben yine buraya saklanacağım. Bu sefer görmemiştim. Bu sefer anlamaz bence. Bu sefer anlıyorsa artık yuh diyeceğim. Abla niye konsomatris <laughs> gibi? Ben bunu seçtim çünkü madem kovalanacağım dedim, bari güzel bir gacı tarafından kovalanayım dedim. Öldürüyor çünkü bizi, görmüyor musun? Elinde bıçak var, kocaman satır var, bir şey var. Ne var bilmiyorum, anlamadım. Döner bıçağı var karının elinde. Çıkayım mı? Geliyor mu lan? Şimdi bu taht bu tahtaları kırmak için bizim hammer bulmamız lazım. Bunları açamıyorum. Bunlarla bir etkileşimim yok. Bunları açmışım. Biri geliyor, ses duydum aha. Vallahi ses duydum. Neyse ben çıkıyorum ya aman. Geliyor Allah'ın cezası geliyor. Bir dakika. Ama ben ilerleyemiyorum ki oyunda. <laughs> Her yerdeler. Ya pardon, sahne alacaktır ya, yazık kadını koşturuyoruz. Niye öyle diyorsun ki Kawaii'ye şu an? Bu oyun oynamamın tek sebebi güzel bir kadın tarafından kovalanmak. Artık korku oyunlarındaki yaratıklardan, yaratıklar tarafından kovalanmaktan o kadar sıkıldım ki. Biraz da güzel bir kadın tarafından kovalanmak istedim. Ha gidiyor. Git lan. Ha git git oraya git. Ama ben o odaya gideceğim. Bir dakika oraya gitme lan. Of ya benim o odaya gitmem lazım ama. Ya kanka ya. Bu buradan çekilmezse ben nasıl yapacağım ki bu görevi, anlamadım şu anda. Gerçekten. Gitmiyor ki. Buraya gel, buraya gelip açarsa var ya, ay, oha derim artık yani. Outlast'ta bile bu kadar görmüyorlar, yemin olsun. Gör, bıçağı gördün mü Uganda? E bu yine oraya gidiyor. <laughs> E yine bu, bu yine oraya gidiyor. Ama bu oraya giderse ben nasıl alacağım ki?
Ses de çıkarmıyor ha yürürken. Ya. Ben bunu burada döndürmeyi deneyeceğim ya. Yavaş yavaş yürüyor. Bence her türlü. Oğlum, yapay zeka da akıllıymış ha. Kapıyı falan kapatalım. Bir şey yapalım. Aa, saklanacak yer yok mu? Görmemiştir. İnş amin diyeceğim de gördü mü acaba? Gördü galiba ya. Görüntüsü o meslek gereksinimlerine yönelik gibi geldi. Bundan mütevellit o yakıştırmayı yaptım. Yanlış anlaşılma olmasını ayıpladığımdan değil. Yani bu arada bir şey diyeceğim. Böyle giyinen herkes öyledir de biraz saçma bir düşünce olmuyor mu? Sadece soruyorum.
With a hammer, I can get rid of the boards on the door.
Hah. Buldum hammer'ı. Tam tahta kıracağız bununla. Abla nerede? Alt katta da bir yer vardı. Bunu alt kata da götürmek lazım. Merdivende karşıma çıkmayacaksın değil mi lan? Ben atlamayacağım. Ben atlayınca benim başıma bir şeyler geliyor. Çünkü bu, bu diğer tarafa gitsin. Gittim lan ben chat'e bakarken. Yok, anca gidiyor. Herkesin bir popisi vardır. Kimse kimseye karışamaz. Ne, nasıl yani? Popisi vardır derken anlamadım.
With a screwdriver, I can open the locker in the living room and get the key to the door.
Tamam. Bununla şey yapacağız. Kutuyu açacağız. Karşı odaya gitmemiz lazım. Geliyor ama. Geliyor gönlümün efendisi. Her gün böyle giyinen biri için bu öngörüye varabilirim. Yok ya bu arada kıyafet de çok da hani insanların dış görünüşleriyle pek de içlerini şey yapmamak lazım, bir tutmamak lazım. Video bir tane. Ha, bilmiyordum. Ya etrafı inceleyecek vaktimiz olsa etrafta bayağı komik şeyler vardır büyük ihtimalle de. Peşimden biri kovalarken pek de kolay ve normal bir durum değil kendisi.
Geliyor. Risk atmayıp içerideki, içerideki yatağın altına saklanacağım. İki canım var çünkü. Ölürsek patlıyor. Ölürsem patlıyor. Asla N C'cim hoş geldin tekrardan. Bu oyun hangisi? One Night with Kawaii. Güzel gece ha. Benim umurumda değil o kısım ama kıyafet genelde kendini ifade etmek için oldukça kullanılan bir araç. Yani doğru da ben yine de yanlış buluyorum ya. Yok beğenmedin. Uganda sen neyi kimi beğeniyor? Kanka git daha. Git la. Sağa dön, evet evet git git. Bununla işimiz kalmadı galiba, bunu bıraktım. Şuradaki anahtarı almam lazım da abla bir izin verirse. E kaçtın mı? Life beş. Ana.
What are the yellow rooms? It's a strange place.
Background.
I have to get out of here.
dört anahtar bul ve çık. Ana yanlışlıkla kola içtim ve daha hızlı koşuyorum galiba. Aa bunda işe yaramadı. Aa koşamıyorum. E geliyor. Just Chatting biliyorum, kategori yok çünkü bu oyun. Bu oyun yok yani. Kategorilerde yok. Bir şey diyeceğim. Bunu
I have to get out of here.
kola içince daha hızlı koşuyorum. Onu keşfettim şu anda da. Az önce de içmeye çalışmıştım, içememiştim. Geliyor. Bunu falan içtim, tamam. Anladım. Aa tamam, aradan geçtim, güzel. Anahtar var mıydı orada? Kaç tane kaldı? Head for the exit. Exit nerede? Exit nerede oğlum? Backrooms'un içerisinde kayboldum ya. Aa arkamda. Aa öldüm, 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 öldüm. Garanti öldüm. Aa! Beni duvarın arkasından öldürdü karı.
Aa, buradaymış, ilk baştaymış. Oldu o zaman. Ben kaçar. Bir kere daha bakayım. Çok güzelsiniz hanımefendi. Aa! Şey. Pardon. Kolayı içerim, oradan koşarım diye düşünmüştüm de. Bir daha yapacağım. E içemiyorum. E içemiyorum. İyi tamam o zaman hanımefendi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ben kaçar. Bye. Bitti bu kadarcıktı bu arada.
Я что, просто уснул?
O, oyun bu kadar. Bitti. Sadece kısa bir süreliğine güzel bir kadın tarafından kovalanmak istedim. Olay buydu. Bu kadar.
Неужели все это был всего лишь кошмар?
Bu da güzelmiş bu arada. Les falan değilim şimdi YouTube'da falan öyle şeyler yazarsınız. Yok değilim arkadaşlar ama olma, olma, olabilseydim olabilirdim yani. Neyse bir kad- kadın güzelse güzel demek de böyle algılanmasın lütfen. Şöyle bir bilgi de vereyim de sonra malum. Selam Servis Seven, hoş geldin. İyi, sen nasılsın? Yani oyun böyleydi, bu kadardı. İstediğiniz gibi şuradan istediğiniz sizi kovalayıcı karakteri bir daha göstereyim karakter ekranına. Seçiyorsunuz. Şöyle. Sıfır zorluk. Şunlardan da şu tiplerden de korkmayın yani. Çok korkulacak bir şey yok. Ben korku oyunu oynayamıyorum diyenler için bile oynanabilir sıfır korku olan sözde korku oyunumuz. Ee, güzel tatlış bir oyundu bence. Öyle o kadar bu kadar yani. Video beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde, sonraki videolarda, sonraki oyunlarda. Çünkü bunun başka bölümü yok. Görüşmek üzere. Hepinize çok çok öpüyorum. Bay bay.